Arkadaşlar selam. Bugün yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Bugün yapacağımız antrenmanla hem hızlı bir şekilde yağ yakacaksınız hem de karın bölgenizi sıkılaştırıp göbekten tamamen kurtulacaksınız. Antrenmanımız önceki antrenmanlardan biraz farklı olacak arkadaşlar. Tek bir hareketin farklı farklı şekillerini yapacağız. Bu antrenmanda yoğunluk olarak karın bölgenizi ve bel çevresini sıkılaştıracaksınız. Bunun yanında vücudun diğer kısımlarını da çalıştıracaksınız. Yani ağırlıklı karın olmak üzere bütün bölgenizi çok iyi çalıştıracaksınız arkadaşlar. Antrenmana geçmeden önce kısaca şundan bahsedeyim. Her hafta Instagram adresimden ve YouTube topluluk sekmesinden her hedefe yönelik evde ekipmansız bir şekilde yapabileceğiniz haftalık dört farklı antrenman programı paylaşıyorum. Bulunduğumuz haftanın antrenman programını Instagram profilimdeki Workout Plan öne çıkarılan hikayelerinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda benimle ve videolarla ilgili daha fazla ve güncel bilgiye yine Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Şimdi antrenmanımıza geçelim. Arkadaşlar lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Çok kısa antrenmandan bahsedeyim. Daha sonra antrenmanı yaparken size zaten bilgiler aktaracağım. Antrenmanımız sekiz hareketten oluşuyor. Yaklaşık da sekiz dakika sürecek. Her hareketi kırk beş saniye yapacağız. on beş saniyede ara vereceğiz. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen efsane antrenmanımıza başlayalım. Arkadaşlar ilk hareketimiz mountain climbing olacak. kırk beş saniye yapıyoruz.
Go hard, go hard, go home, go hard, go hard, go home, go home, go hard, go hard.
Bu programı
Touchdown like the end zone.
haftanın üç günü ya da bir gün yapıp bir gün dinlenerek uygulayabilirsiniz. Her gün yapmak isteyen olursa her gün de yapabilir.
Yeah, need some championship rings on my hands now.
Kaslarınız da dinlendiğinde gelişiyor. Bunu her zaman size söylüyorum.
Squad, squad, now you're looking man down.
Bugünkü antrenmanla gerçekten çok iyi bir şekilde kalori yakacaksınız. Şimdi on beş saniye ara veriyoruz.
Do a backflip, cause I'm mad rich. I'm the definition of what that is. Go hard, or go home, go home, go hard, go hard, or go home, go hard, go hard, or go home, go home.
Arkadaşlar şimdiki hareketimiz plank lateral raise. Bu şekilde yapıyoruz. Aynı zamanda omzumuza da çalıştıracak bu hareket. Dediğim gibi bugün ağırlıklı olarak karın kasını çalışacaksınız. Ama bunun yanında bütün vücudunuz çalışarak da çok iyi bir şekilde kalori harcayacaksınız. Ve bu bütün gün yağ yakmanıza sebep olacak.
Me and bro, that's the giving.
Hem çok iyi bir şekilde yağ yakacaksınız hem de karın bölgenizi sıkılaştırmış olacaksınız arkadaşlar.
Stay one hundred and zone.
Gerçekten muhteşem bir antrenman.
hundred racks. Go hard or go home. Go home.
Şimdi yine on beş saniye ara veriyoruz.
I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. Ten toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to
Arkadaşlar şimdiki hareketimiz plank toe tap. Bu şekilde yapıyoruz yine kırk beş saniye.
add it up. Euro, Euro, peso,
Ayak parmak uçlarınızı değmeye çalışın.
I'm just doing it's on me, oh you matter what. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, add it up.
Eğer molalar size yetmiyorsa daha fazla dinlenebilirsiniz arkadaşlar.
Add it up. Told her if it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me. Why
Gün geçtikçe zaten güçleneceksiniz.
I do roll like a Mack truck, country heart. I might cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month, I don't rap.
Gerçekten çok iyi bir şekilde yağ yakacaksınız arkadaşlar bugün.
I just car hard, car car to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put no fault.
Şimdi diğer harekete geçiyoruz.
I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll, euro, euro, peso, peso. Add it up, add it up.
Arkadaşlar şimdiki hareketimizde bu şekilde yapıyoruz. Sağ eli kaldırırken aynı zamanda sol bacağı kaldıracağız. Sol eli kaldırdığımız zaman da sağ bacağı kaldıracağız. Bu harekette yine
Told her if it's all me,
hem karın kasınızı çalıştırmış olacaksınız, hem omzunuzu, hem de bacak ve kalçanızı çalıştıracaksınız.
told ya it's not adding up.
Gerçekten çok iyi bir antrenman oluyor.
Told her if it's all me, gon' back it up.
Siz de zaten denediğiniz zaman antrenmanın ne kadar iyi olduğunu anlayacaksınız.
But do me, why you hating on me? It's not adding up.
Videoda kafanıza takılan herhangi bir şeyler olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi dinlenip yine diğer harekete geçiyoruz.
Yeah, no, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, Andy Miller knockers. Money in my pocket. Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket. Yeah, I still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the knock. No, Russell Wilson way I
Arkadaşlar şimdiki hareketimiz plank jack.
paid and do my dance like a touchdown.
kırk beş saniye bu hareketi yapıyoruz.
Leave that gun around. In my teens, we were acting up and running around.
Now we're grown, still get to it if it's necessary. On the ground from January to January. Never met nobody who retired when they were young. They were young. So I guess I gotta get it to the cemetery. Getting paid.
Antrenmanımızı yarıladık neredeyse.
I let up around the month and every.
Yarılamamıza rağmen gerçekten çok iyi hissettim ben.
I know electric, electric, yeah.
Siz de antrenman hakkında düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Seven, seven, yeah. Told him slide no electric, electric, yeah. It's getting hectic, yeah. Seven, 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 yeah, yeah.
Bu antrenmanla
Seven, seven.
çok hızlı şekilde kilo vereceksiniz arkadaşlar.
Can't lie, I'm so paranoid in the windows tinted. I own everything around me, you can say it's rented.
on beş saniye dinleniyoruz.
When I'm talking seven digits, earn it by the day, every second minute. Used to pay me none, look, now they pay attention. Everybody say they drip, but I banded it. See them copy all the looks, but I stay switching. Pick up the loot, then hit the bank. Can never change, still wrote the change. Captain say the
Arkadaşlar şimdi kırk beş saniye dinamik plank yapıyoruz. Bu şekilde.
Got me feeling bubbly out the rose. Took a minute, but I got it out the slow way. Friends turn to foes, haters tell them go away. Rappers making shiggy dance like a soul train. Told them slide no electric.
Yorulsanız bile bırakmayın.
Seven, seven, seven.
Dinlenin. Sonra tekrar antrenmana devam edin arkadaşlar.
Told them slide no electric.
Gerçekten çok faydasını göreceksiniz antrenmanın. Hem kilo vereceksiniz hem de vücudunuz sıkılaşacak.
Yeah, yeah.
Bunları yaparken beslenmenize de dikkat etmeyi unutmayın. Eğer beslenmenize dikkat ederseniz çok daha hızlı sonuçlar alacaksınız. Bunu da her zaman size söylüyorum. Beslenmeye kesinlikle çok dikkat etmeye çalışın arkadaşlar.
Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here.
Arkadaşlar şimdi twisting plank yapıyoruz.
Powered by the motivation. Put it
Sağ tarafa yirmi iki saniye yapacağız.
kinda nice inside of my mind.
Sol tarafı da yine yirmi iki saniye yapacağız.
Just wake up to clear out my eyes.
kırk beş saniyeyi yarı yarıya bölüp
No bitch. It's got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted.
bir sağ bir sol yapacağız arkadaşlar.
And I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want to tour and put on for the soil. Hey, bruh, remember they used to ignore us? Now they drop me the pen with the cord.
Şimdi diğer tarafa geçiyoruz.
We couldn't afford the whip. Pushing the scraper, that shit was so ages. We blowing on grapes for the flavors. All of a sudden we major, still independent but no label. For now I'm going hard enough that the streams will lead to a house by the beach. All it is done with the speech. Filling my pockets for now, for later. I want the picket fence, so sign of the neighbors. I used to skip out on the payments. Nowadays I tax for the labor. Dog on the line, yeah, he tapping in. I'm staying clear, fake rapper friends. Kamikaze on
Bu antrenmanla kısa sürede çok fazla kalori yakmış olacaksınız arkadaşlar.
navigate the labyrinth.
Gerçekten çok iyi, çok iyi antrenman.
Pray we make it through the night. Hope we make it through the night. You can see it. When you Look into my eyes, yeah. When you look into my eyes, you can see that I grind all day. Life been going my way. Life
Arkadaşlar son hareketimizdeyiz. Son harekette bu şekilde duracağız.
going my way. Life been going my way. Yeah, the word on my back like Atlantis, made out of ashes.
altmış saniye ben duracağım şimdi. altmış saniye durun.
Shit do not come practice. Recipe passionate liquor, we got it in passion.
Ya da durabildiğiniz kadar durun arkadaşlar.
Prayer the
Yani altmış saniyeden az durabiliyorsanas altmış saniyeden az durun.
ratchet. I play around in the traffic. I take the risk. Looking chips.
otuz saniye durun. kırk beş saniye durun ama durabildiğiniz kadar durun.
I pay the the casket. I'm on the run. I'm chasing the thrills.
Zaten gün geçtikçe bu antrenmanı yaparak güçleneceksiniz. Daha fazla duracaksınız.
Elevated, overeducated. I run the race for who I resonate with. I break the bread with you who work the
Bu antrenmanları düzenli bir şekilde yapıp beslenmenize de dikkat ederseniz, aynı zamanda uykuya da dikkat ederseniz arkadaşlar gerçekten çok kısa sürede çok güzel sonuçlar alacaksınız.
reshape the they quickly vacated the I'm wild, I spaz when I serve with the stylus. I'm breaking them over.
Bu dediklerime uyup çok güzel sonuç alan arkadaşlarımız var.
They make me out to be the bad guy. My circle micro, if you had a scope, you still couldn't see us through the glass eyes.
Gerçekten çok yorucu bir antrenman.
To kill like I'm going places that we make it.
Size de çok iyi gelecek.
Pray we make it through the night. Hope we make it through the night. You can see it.
Efsane bir antrenman yaptık arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer videoyu faydalı bulup video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, ayrıca büyüyen ailemize de katılmak isterseniz altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Efsane videolar gelecek. Takipte kalın.